Hastane sınıfına 2008 yılında atandım. Hastane sınıfı benim için farklıydı. Okulda oynayan, koşan öğrencilerim vardı. Hastane sınıfında hasta yatağında pijamasıyla, kolunda serumuyla, damar yolu ile bekleyen öğrencilerim vardı. Ama sınıfa girdiğimde, onlarla tanıştığımda, kendimi tanıttığımda, hastane sınıfının amaçlarını anlattığımda onların yüzünde önce bir şaşkınlık ve memnuniyet ifadesi beliriyordu. O memnuniyet beni de memnun etmeye başladı. Derslerinden geri kalmamış oluyorlardı. Hastane yatağını renkli bir hale getirmeye çalışıyorduk. Oyunlarımızla, şarkılarımızla, yapabildiğimiz etkinliklerle hasta yatağında çocuklarımıza neşe vermeye, hayatla umutlarını, bağlantılarını kesmemelerini sağlamaya çalışıyordum. Sadece öğrencilerle değil, aileleriyle de bağ kurmaktayız. Öğrencilerim hastane sınıfında olmaktan mutlular. Mutlu olduklarını yüzlerinden anlıyorum, ifade ediyorlar. Ama işte hastanede tabii ki tedavi amaçlı buradalar. Öğretmenim şu iğne olmasa ben hep hastane okulunda olurum diyorlar. Hastane sınıfında öğrencilerimle etkinlikler yapıyoruz. Derslerimizi yapıyoruz. Çok güzel katım sağlıyor. Ama akşamleyin sadece işte çocukların çok ilgisini çeken telefon, tablet var. Ben onlardan da uzak tutmaya çalışıyorum öğrencilerimi. Onlara etkinlikler veriyorum yapması için ama bu öğrencim katılmıyordu. Ne olmak istiyorsun diye sorduğumda yazar olmak istediğini söyledi. Beni çok şaşırtmıştı. İlk defa yazar olmak isteyen bir öğrencim olmuştu. Peki o zaman sen de bize bir şeyler yaz bakalım, merak ediyorum ne yazacaksın diye dedim. Ertesi gün geldiğimde güzel bir şiir yazmıştı. Okuduğumda annesine dedim, siz yardım ettiniz mi acaba? Annesi hayır, kendisi yaptı demişti. Öğrencimin yazdığı, çok etkilendiğim şiiri sizinle paylaşmak isterim. Sevgili öğretmenim, heyecanla beklerdim seni her gün. Günaydın derdin güzel sesinle. Hastanede geçirdiğim en güzel saatlerim seninle. Oyunlar oynardık beraber, kitaplar okudun bana güler yüzünle. Hastanede zaman seninle hızlıydı. Seni çok seviyorum Feyza öğretmenim. Okul eğitim çocuğun hayatla bağlantısı. Bu bağlantı hastane sınıfında da devam etmekte, hasta yatağında da devam etmekte. Çocuklar bana iyi geliyor, ben onlara iyi geliyorum. Bir zincir halinde eğitim. Ben de bu zincirin halkası olmaktan mutluyum.